Saraybosna'da zaten en önemli yer Baş Çarşı dedikleri şehrin ortası. Oraya gittiğinizde zaten şöyle rengarenk bir atmosferle karşılaşırsınız. İşte sıra sıra börekçiler, ondan sonra köfteciler ve tabii ki Osmanlı Çarşısı. Bursa Bedesteni, günümüzde orası bir müze, şehir müzesi. Yine Çarşı Camii, Sebil, Bakırcılar Çarşısı, Ferhadiye Caddesi yaya yoludur. Bizim İstiklal Caddesi gibi. Ve şehrin hamisi olan Gazi Hüsrev Bey'in yaptırdığı eserler. Ki bunların arasında Gazi Hüsrev Bey Camii, Medresesi, Bedesteni ve Saat Kulesi. Bunlar temel olarak görülmesi gereken yerlerden. Diğer yerlerde işte nehir üzerindeki köprüler var. Bosna Nehri'nin su kaynağı var ve Ilıca adlı bir şehir dışında bulunan bir kaplıca bölgesi var ki orada fayton gezintisi de yapabilirsiniz.